Şimdi benzer aslında görüntüler var. Diyoruz ki dışarıdan sağlam gibi görünüyor ama ne yazık ki saniyeler içinde yerle bir olan bir vatandaşımızın hayatını kaybetti. Sebebi bilinmiyor diyoruz ama eskiliğinden kaynaklanan bir durum mu olabilir Sayın Şen?
Gülden Hanım, başımız sağ olsun, bir vatandaşımızı kaybettik. Bu tabii 2000 yılı öncesi yapılan bir bina, hep ifade ediyorduk. 2000 yılı öncesi binalarımızın tetkik edilmesi gerektiğini, olası bir doğal afete karşı güvenli olmadığını. Bu binada 88 yılı yapımı Sayın Vali açıkladı. Yorgun binalardan biri ve zemin katı da yumuşak bir kat, ticari katın olduğu bir bina. Baktığımızda hakikaten o günkü şartlarda yapılan bir bina. Belki teknik hizmet almadı. Beton mukavemeti gördüğümüz kadarıyla uygun değil. Bu nedenle bu ilk değil. Daha önce de Gülden Hanım buna benzer olayları yaşadık. Maltepe'de bina çöktü. Deprem olmadan da binalar artık yıkılabiliyor ki bunun olabileceğini hep ifade ediyorduk. Her bir deprem artçı bu binalarda görmediğimiz hasarlar yaratıyor. Her bir sarsıntı o hasarları bir ileri boyuta getiriyor ki bu binada da olmuş olabilir. Ve özellikle İstanbul'a dikkat çekiyoruz. Yıllardır söylüyoruz. Çünkü yakın zamanda beklediğimiz bir İstanbul depremi var. Ve İstanbul'da da acilen 600-700 bin konutun yenilenmesi gerektiğini ifade ediyoruz. Ama zamanı çok hoyratça harcıyoruz Gülden Hanım. Yeterince kullanamıyoruz. Zamanın paha biçilemez bir değer olduğunu hep beraber idrak etmemiz lazım. Burada da vatandaşlarımız eski binada oturmaya devam etmişler. Zannediyorum bölgede bir kentsel dönüşüm çalışması yandaki binada olmuş. Buradaki vatandaşlarımızın bazıları belki sürece dahil olmak istememiş olabilir ama artık yönetmeliklerde özellikle İstanbul için yapılan değişiklik de çok keyfiyete bırakabilecek bir konu olmadan bunun uygulanabilmesinin yolları açılmıştı.
Bir de hocam artık çok keyfiyete bırakılacak dönemi galiba biz artık çoktan aştık.
Belediyeleri,
Yani artık çoktan o zamanları geçtik. Yani bugün konuşuyor olduğumuz sizin değerli görüşlerinizi aktardığınız bu gelişme sonrası artık hiç kimsenin öyle bir lüksü yok. Özellikle bu şehirde.
evet. Bu nedenle sürecin paydaşları bu sorumluluğun gereğini yerine getirmek durumundalar. Kim Gülden Hanım? Belediyeler. Kim? Mülkiyet sahipleri. Kim? Siyasi partiler. Lütfen bu sürece hep beraber girmek durumundalar. Bakın hepimiz sabahtan itibaren tüm yayınlarda söylüyoruz. Hayatımızı sonlandırdığımızda Gidebileceğimiz tek bir yer var. O da 2 metrekarelik bir yer. Bu nedenle Allah hepimize akıl fikir vermiş. Tedbir alalım, önlem alalım, düşünebilelim, idrak edebilelim diye. Kişisel ve güncel hırslarımızı bir kenara bırakarak ulusal güvenlik problemi olarak görülen en önemlisi can güvenliği riski taşıyan bu binaların ne kadar acı tablolara şahit olacağımızın bugün bu pazar sabahı müşahede ettik ve yaşadık.
Hocam
Arzu ederdi ki,
bir de müsaadenizle çok affedersiniz, sanıyorum bağlantıda bir problem oldu ama tamam, Nihat Hocam tekrar bağlandı galiba. Hocam şimdi binanın dayanıklılığı kadar, yani bunu sorguluyoruz ama bir taraftan da çökmesinin ardından meydana gelen görüntü de çok aslında korkutucu. Bir binanın çöktüğü bir sokak, bir caddeden söz ediyoruz ama bir bina bile o sokağı, o caddeyi tamamen kapatmaya yetiyor. Yani Allah göstermesin ama olacak bir şey bu. Şimdi olası bir depremde o sokaklara insanları kurtarmak için nasıl araç girecek, nasıl kurtarılacak, itfaiye araçları ayrı, diğer araçlar ayrı. Hocam o da bir ayrı mesele değil mi? Şimdi görüntüleri de aktarıyoruz bir taraftan.
çok önemli bir noktaya temas ettiniz Gülden Hanım. 16 milyonluk metropol bir şehirden bahsediyoruz. Öyle değil mi?
Evet.
Şimdi burada bir binanın çökümündeki bu kalabalığı, trafiğin nerelere kadar etki ettiğini hep beraber yaşıyoruz. Olası bir Marmara depreminde tedbirleri almadığımız takdirde İstanbul'un her yerinde böyle benzer olaylar yaşadığında nerelerden kimler yardıma gelecek? Ambulanslar, acil yardımlar nasıl ulaşacak? Nasıl yaralılar kurtulacak? Bunu hayal bile etmek istemiyorum. Çünkü bu işin vehametinin nereye varacağını biliyorum. Bu nedenle diyorum, ulusal güvenlik problemi diyorum. Yani İstanbul'da olabilecek bir doğal afet, hazırlıklarımızı, tedbirlerimizi, önlemlerimizi almadığımız takdirde, ciddi söylüyorum, Türkiye ekonomisini ciddi anlamda sarsar ve tehlikeye sokar. Bir ulusal güvenlik probleminden de bahsediyorum. Bunu bilinçli söylüyorum tırnak içinde. İstanbul bugün çok önemli bir metropol şehir. Lojistiğiyle, finans merkeziyle, enerjisiyle, doğal güzelliğiyle, sağlığıyla, turizmiyle, Karadeniz'i ve Akdeniz'e bağlayan geçişiyle, enerji koridor hattıyla ve en önemlisi Türkiye ekonomisinin %45'ini bu bölgeden sağladığımızı düşünebilirsek olası bir vahameti hayal etmek bile istemiyorum.
Bu nedenle diyorum ki hiç vakit kaybetmeden bunu bir mesaj olarak alalım. Her olay için bunu söylüyoruz ama ders almıyoruz. Üzülerek ifade ediyorum. Yani 6 Şubat'tan ders almadık ya. 50 bin üstünde vatandaşımızı kaybettik. Hepimizin omuzuna 120 milyar dolar bir maliyet yüklendi. Yani bu maliyetler eğer tedbirlerimizi almadığımız takdirde kat ve kat hepimizin üstüne binecek. Altından kalkamayız. Bu nedenle hiç vakit kaybetmeden belediyelere sesleniyorum. Çok keyfiyete bırakılmadan ki bu yetkiler size verildi. Kendi maliyeti kendi içinde alan bazlı dönüşüm modellemelerini bir an evvel yapın Allah aşkına. Önleri açın. Yani bu aracı görevi belediyeler yapmak durumunda. Onlar bu işin sorumluları. Bakanlık nereye kadar yetişecek? Bu nedenle diyoruz ki lütfen o belediyedekiler, belediye sorumluları, belediyedeki meclis üyeleri bırakın siyasi çekişmeyi, bırakın siyasi gelecek endişesini bir kenara. Bu vatandaşın can ve mal güvenliğini ortadan kaldıracak her türlü çalışmaya aracılık edin, kendiniz girin. Bunu bir an evvel yapmak durumundasınız. Yaşanmaz yerleri daha yaşanmaz bir hale getirmeden altyapısıyla üst yapısıyla kentsel dönüşümün imkan ve olanaklarından faydalanarak daha güvenli, bu milletin değerleriyle barışık, enerjisiyle, çöpüyle, değişen iklim koşullarına uygun, konforlu, yaşanabilir alanları yaratmaktan başka çaremiz yok.
Evet.
Yazık günah değil mi? Bir vatandaşımızı kaybettik.
Maalesef hocam.
Tüm bütçemizi versek vatandaşımızı geri kazanmamız mümkün değil mi? Bu nedenle diyoruz ki, evet,
Hocam bir de çok birbirine benzer binalar. Şimdi bugün çöken bina dediğiniz gibi bir canımızı kaybettik. Elbette bunun hiçbir şey ne söylesek yerini dolduracak bir şey değil ama şimdi yanındaki binaların da çöken binadan farklı olduğunu nereden biliyoruz? Yani 88 yılında yapılmış bir binadan söz ediyoruz ki siz 2000 öncesine dikkat çekiyorsunuz. Şimdi orada çok ciddi anlamda bir risk var aslında, yani ne yazık ki yan yana benzer binalar.
evet. Bunun gibi çok bina var Gülden Hanım. Bunlar belli, çalışmaları yaptık. Gerekli tespitleri de yaptık. Yani niye söylüyoruz 700 bin konutun yenilenmesi gerektiğini? İlgili belediyelerde envanterlerinde bunlar var. Bu yetkiler de kendilerine verildi. Anayasal hak olarak veya anayasada bu milletin can güvenliğini sağlamak devletin ve kurumların görevi değil mi? Yani niye üç maymun oynuyoruz hala? Olmayanı yaratmak Cenab-ı Allah'a mahsus ama diyoruz ki çalışılmış bir şeyi söylüyoruz. Pilot bölgelerde de bu çalışmaları yaptık, başarılı sonuçlar elde ettik. Alan bazlı maliyeti kendi içinden çıkanın kentsel dönüşüm uygulamalarını yapınız. Bakın bunun pilot bölgelerde çalışmasını yaptık. Ama bunun Türkiye geneline, İstanbul'a yayılması lazım.
Deprem, sen şu siyasi görüşe sahipsin, sen şu dini inanışa sahipsin diye ayırıyor mu? Bu nedenle ulusal güvenlik problemi olarak görülen bir konunun dil, din, ırk, mezhep ayrımı olmaz.
Yani Nihat Hocam, biz sizinle bundan yıllar evvel yaptığımız yayınlarda da siz aynı şeye dikkat çekiyordunuz. İşin acı tarafı, biz bugün bu binanın çökmesi sonucu konuşuyoruz. Yine siz sesinizi duyurabilmek için son derece net ve duyarlı bir şekilde aynı şeyi söylüyorsunuz. Bu arada İstanbul Valiliğinden gelen bir açıklama var.
Evet.
Onu da hemen müsaadenizle aktarayım. Olayda bir kişinin hayatını kaybettiği, 8 kişinin yaralandığı bilgisi paylaşıyor. Enkazda an itibariyle kalan şahıs bulunmamakta olup arama kurtarma ekiplerinin enkazda dinleme çalışmaları da devam etmektedir şeklinde bir değerlendirmede bulunulmuş İstanbul Valiliğinden gelen son açıklamada bu yönde değerli hocam. Buyurun.
Evet. Bu nedenle çalışmalarımızı daha hızlı yapmak durumundayız maalesef. Ve belediyelere ciddi görev düşüyor. Alo.
Duyuyorum hocam, duyuyorum.
Vakit kaybetmeden bir an evvel çalışmaları hızlandırmaktan başka çaremiz yok.
Peki. Hocam çok teşekkürler, sağ olunuz değerli katkıları için.
Rica ederim. İyi günler. Sağ olun. Sağ olun.
Ben bir kez daha paylaşayım İstanbul Valiliğinden gelen açıklamayı. Artık enkaz altında kimsenin olmadığı bilgisi paylaşıldı. Küçükçekmece'de çöken binanın enkazından kalan son kişi yaralı olarak kurtarılmıştır denildi. Olayda bir kişi hayatını kaybetti, 8 kişi yaralandı. Enkazda an itibariyle kalan şahıs bulunmamakta olup arama kurtarma ekiplerinin enkazda dinleme çalışmaları devam etmektedir her ihtimale karşı, ama şunu aktarmış olalım. Son kişi yaralı olarak kurtarıldı. Ne yazık ki bir kişi hayatını kaybetti bu olay sonucu. Enkazda an itibariyle kalan şahıs bulunmamakta olup arama kurtarma ekiplerinin enkazda dinleme çalışmaları devam etmektedir deniliyor İstanbul Valiliğinden gelen son açıklama bu yönde sevgili izleyiciler. Bugün sabah saatlerinde 08.45 sıralarında bilinmeyen bir nedenle çöktü bina. Konuya ilişkin Cumhuriyet Savcısı görevlendirildi. Son bilgi şu, aktaralım ve bir araya gidelim, ardından devam edeceğiz sevgili izleyiciler. Artık son kişi yaralı kurtarıldı, enkaz altında kimsenin olmadığı bilgisi verildi valilik tarafından. Onu da aktaralım, ardından bir araya gidelim, sonrasında hafta sonu haberlerine devam edelim.